Tabii şunu ifade etmemiz lazım. Bir defa aşı geliştirme noktasında 18 tane aşı çalışması yapılıyor. Yani bunun 7'si TÜBİTAK Kovid-19 Türkiye platformu kapsamında. Bunun dışında özel sektörün, TÜSEB'in yine yürütmüş olduğu çalışmalar var. Bu çalışmaların toplamıyla birlikte biz dünyada aşı geliştirme çalışmaları grubunda, zaten bunu daha önce de bakanımız da ifade etmişti. İlk 3, yani 3 ülkeden 3. sırada, yani ilk 3 ülkeden birisiyiz. Bu önemli bir kazanım. Tabii ki buradaki hemen soru o geliyor. Evet, çalışma var da sonuç var mı? İşte ben de şu an onu ifade ediyorum. Şu an bir aşı daha erken aşamada giden inaktif aşı biliyorsunuz faz 2 çalışmalarını tamamladı Erciyes'teki arkadaşlarımız. İşte diğer Kovid-19 Türkiye platformu kapsamındaki aşılardan iki tanesi şu an faz çalışmasında. Biri de inşallah çok yakın zamanda faz 1'e başlamış olacak. Dolayısıyla biz artık klinik aşamaya geçmiş ve firmalarımız, belki bizim aşı firmalarımız yoktu ama çok iyi biyoteknolojik ürün geliştiren firmalarımız vardı. Onlar kendilerini aşıya dönüştürdüler ve şu an Türkiye'de aşı üretimi mümkün olabilen tesislerimiz var. Ve bunlar şu an faz çalışmaları tamamlandığında aşı üretimini yapabilecekler. Yani gelecek yılı konuşmuyoruz. Bu yıl aşı üretimi yapabilecek. Yeter ki faz çalışmaları tamamlansın. O anlamda iki aşımız en azından Kovid-19 Türkiye platformunda Dünya Sağlık Örgütü listesinde VLP girmişti. Pazar günü de geçtiğimiz, yani dün de ikinci aşımız, yani yenilikçi inaktif aşımız da şu an Dünya Sağlık Örgütü'nün listesine girdi. Bunlar çok çok önemli. Yani görünür olmak. Yani çünkü biliyorsunuz yani birçok aşı geliştiriliyor. Ülkelerin ismini vermeyelim. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde verilmiyor demek yeterince şeffaflık yok demek. Yani bizim yaptığımız çalışmalar sadece dediğim gibi biz aşı yapıyoruz değil, bunu dünyaya da açıyoruz. Diyoruz ki bakın bizim yenilikçi ve bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde yer alabilecek nitelikte. Ben buna yürekten inanıyorum çünkü Türk bilim insanlarına güveniyorum. Ve örneğin şu an varyasyonlara karşı biliyorsunuz biz bir yıl gibi bir sürede örneğin VLP'de aşı tasarımı yaptık. Ama işte İngiliz mutantına karşı bir ayda hemen tasarımı VLP'nin içinde İngiliz mutasyonuna karşı tasarım yenilendi. Ve faz 2 çalışması İngiliz mutantına, varyasyonuna göre gerçekleştirilecek faz 2. Yani dolayısıyla gerçekten çok hızlı reaksiyon verebiliyoruz bu anlamda. Burada bir özgüvenimiz artık oluştu. Yani ben bunun gerçekleşeceğine yürekten inanıyorum. Özellikle yani Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu en üst düzeye taşıdı zaten. En son açıklanan ekonomik reform paketinin içerisinde biliyorsunuz iki yeni yapılanma var. Bunlardan bir tanesi de Sağlık Endüstrileri Başkanlığı. Nasıl Savunma Sanayi Başkanlığı varsa ülkemize savunma sanayine yönelik. Şimdi Sağlık Endüstrileri Başkanlığı da artık Türkiye'de sizin sorunuzun cevabı niteliğinde bunun önceliklendirildiği bir alan olduğu, savunma sanayinde nasıl bir bu teşkilatla Savunma Sanayi Başkanlığı üzerinden bir süreç yönetiliyorsa, burada da Sağlık Endüstrileri Başkanlığı üzerinden artık Türkiye bunu önemsiyor ve bunun altında sadece Kovid-19 ile ilgili değil, geleceğe yönelik Karşılaşabileceğimiz hastalıklar veya var olan hastalıklarda ama henüz ilaçları geliştirilmemiş, tedavisi henüz bulunmamış, yani birçok şu an hastalığın ne yazık ki tedavisi yok. Onlara yönelik çalışmaların yapılabilmesi hem ülkemiz için ama en önemlisi tüm insanlık için şifa olabilmek için artık çabalarımız, dediğim gibi bu TÜBİTAK olarak görevimizi yapacağız ama birçok kurumumuz bu konuda artık bu dönemde kendine bu görevi üstlendi. Biz de TÜBİTAK olarak bunu yerine getirmekten, o sorumluluğu almaktan hem heyecan hem de sorumluluk duyacağız. Yani bu tabii ki yani dediğim gibi Türkiye'deki bilim insanlarımız, genç araştırmacılarımız, öğrencilerimiz, aynı zamanda tabii bu Türkiye'deki, dünyadaki nitelikli bilim insanlarının da Türkiye'ye çekilmesiyle, biliyorsunuz yine yakın zamanda başlatılan Uluslararası Lider Araştırmacılar Programımız vasıtasıyla da bu alanda çalışan dünyadaki bilim insanları, araştırmacıları da Türkiye'ye çekmek için sadece Türk bilim insanları değil, dünyadaki tüm uluslararası araştırmacıları Türkiye'ye çekmek için bir çabamız var. 127 arkadaşımız bu kapsamda geldi. Sadece tabii ki sağlık alanında değil, diğer alanlarda da. Bu yıl yeni bir çağrımız şu an devam ediyor.